Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu para zihniyetiniz nasıl? Arkadaşlar her yılbaşı geldiğinde insanlar dileklerde bulunuyor ve on kişinin dokuzu para diliyor en azından. Bu sene Allah'ım bana para versin. Hatta bazen şöyle ütopik düşünceler oluyor. Dünyadaki bütün paralar herkese eşit dağıtılsa ne kadar güzel olur. Size ne olacağını söyleyeyim mi arkadaşlar? iki üç yıl içerisinde şu an fakir olanlar o parayı alsa bile yine fakir olacak. Orta sınıf yine orta sınıfa dönecek. Zenginler yine zenginleşecek. Paranın dağıtılmasının önemi yok. Çünkü para zihniyetinizin önemi var. Paranın amacı ne? Bakın şu an bankada kaç paranız var, hesabınızda kaç paranız var. Bu sizin fakir, orta sınıf ya da zengin olup olmadığınızı belirlemez. Paranın amacının ne olduğuna dair zihniyetiniz sizin fakir, orta sınıf veya zengin olup olmayacağınızı belirler. Neyi kastediyorum? Fakir sınıf arkadaşlar paranın amacının tek bir amacı olduğunu düşünür. Faturaları ödemek, kirayı ödemek, gıdayı ödemek, okul masraflarını ödemek. Paranın tek bir amacı vardır arkadaşlar, masrafları ödemek. Para gelir, masraflara gider ve biter. Bu zihniyette olduğu için bir ay <laughs> boyunca çalışır, biriktirdiği parayla da masrafları öder ve hayatını ancak böyle idame ettirir. Fakirin para zihniyeti bu şekildedir. Orta sınıfın para zihniyeti nasıldır? Paranın amacının daha iyi bir yaşam standardı oluşturmak. Bu sayede arkadaşlar finansal kredi notu yüksektir. Bu sayede rahatlıkla çok daha fazla kredi alabilir, ödeyebilir ve tek bir amaçları vardır. Daha iyi bir ev, daha iyi bir araba, daha iyi bir bilgisayar, daha iyi seyahat. Paranın tek bir amacı vardır. Daha iyi yaşam standartları oluşturmak. Peki zengin sınıf para zihniyeti nasıldır? Zenginlerde arkadaşlar paranın tek bir amacı vardır. Paradan yeniden nasıl para kazanırsınız? Para, para kazanmak içindir. Bakın paranın amacı o parayı doğru yatırımlarla daha fazla kazanmak içindir. O parayla hemen masrafları ödemek değil. O parayla hemen daha iyi bilgisayar, daha iyi cep telefonu, daha iyi seyahat, daha iyi araba almak değil. Paradan para kazanmak. Paranın amacı budur. Şimdi size soruyorum. Sizin para zihniyetiniz nasıl? Sizce paranın amacı ne? Masrafları ödemek mi? Daha iyi bir yaşam standardı ortaya çıkarmak mı? Yoksa paradan para kazanmak mı? İşte hangi zihniyette olacağınız bundan üç beş on yıl sonra hangi kategoride fakir, orta ya da zengin sınıf nerede olacağınızı belirleyecek arkadaşlar. Bir kere para zihniyetinizi doğru şekilde yönetmeye başlarsanız, paranın amacının ne olduğunu doğru anlarsanız işte o zaman hayatlar değişecek. Ha, bu arada şunda da anlaşalım. Para amaç olmasın ama para çok iyi bir araç. Bağış yapmak için de, kaliteli yaşamak için de, <laughs> yatırım yapmak için de çok iyi bir araç. O yüzden bugün kendinize bir para zihniyetinizi sorun. Önce bunun farkına varın. Sonra daha üst sınıf para zihniyetine geçebilir misiniz? İşte bugün bunun farkına varın. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve para zihniyetinizi değiştirmeye başlayacağınız harika bir gün diliyorum. Sloganımı da tabii ki söyleyeceğim. Birçok insan yılar, ben Ziya Şakir Yılmaz.